Amerika Birleşik Devletleri uzun yıllardır YPG'yi destekliyor. Gerekçesi IŞİD'le mücadeleydi. Bu gerekçeyle örgütü silahlandıran, eğitimler veren Amerika'nın bölgede sınırlı sayıda da olsa askerleri ve üsleri var. YPG yapılanması Amerikan silahlarıyla donatılırken Trump döneminde Suriye'ye yönelik uygulanan ve Sezar yasası olarak bilinen yaptırımlar bu bölge için geçerli değil. Yasa 2020'de yürürlüğe girmesine rağmen PYD bölgesinde kolaylıkla delinebiliyor. Trump başkanlığı döneminde bölgeden çekilmeye niyetlenmiş ama bu bölgedeki bazı petrol yataklarını korumak üzere kaldıklarını açıklamıştı. Hatta Amerikalı şirketler bazı petrol rafinerilerini işletmeye başlamıştı. Çünkü Suriye'deki petrol rezervlerinin büyük bir bölümü bu bölgede bulunuyor. Ancak Amerika'nın YPG ile birlikte olmasının tek nedeni tabii ki petrol değil. YPG'nin seçim girişimine Washington'dan bir açıklama geldi. Amerika Birleşik Devletleri şu anda bu tür seçimler için koşulların mevcut olduğunu düşünmüyoruz dedi. Yani YPG'yi destekleyen Amerika bile şimdilik seçimi uygun görmedi. Geriye dönüp bakıldığında Iraklı Kürtler 2017'de bağımsızlık referandumu düzenlemiş, Amerika yine aynı tepkiyi vermişti. Yani ABD'ye göre söz konusu seçim girişiminin kendisi değil, zamanlaması yanlış. Ama YPG Amerika'nın kendini yalnız bırakabileceğini de hissediyor gibi.
Amerika Birleşik Devletleri en azından seçimin şimdi yapılmasına karşı. Şimdi demiyor ki bu seçime karşıyım veyahut Kuzeydoğu Suriye'de atılan bu siyasal adımlara karşıyım. Şu anda böyle bir şey söylemiyor. Sadece bunun zamanlamasının doğru olmadığını, mevcut koşullar altında özgür ve demokratik bir seçim yapılmasının pek mümkün olmadığını, Suriye'nin geleceğinin 2254 sayılı Birleşmiş Milletler kararı çerçevesinde atılması gerektiğini ve bu atılan adımların, yani şu andaki sürecin bunun dışında olduğu gibi ifadeler kullanıyor. Şimdi bu aslında bence biraz konjonktürel. Neden konjonktürel? Açıkça Amerikan yönetiminin Kasım ayındaki başkanlık seçimleri öncesinde Suriye'de yeni bir krizle karşı karşıya kalmak istemediğini düşünüyorum.
Amerika Birleşik Devletleri sadece Suriye'ye bakarak bir siyaset üretmiyor. Şimdi Gazze malum şu an en büyük problem Amerikan dış siyaseti açısından. Ukrayna'ya verilen destek, Rusya'nın aynı zamanda Suriye'de olması, Irak'tan Amerikan askerlerinin çekilmesine yönelik Sudani'nin yaptığı çağrı, İran. Bütün bunlara bakarsanız İsrail merkezli bir Amerikan politikasında PYD'nin bir yerel seçim dayatması Amerikalıları biraz zor duruma sokacak bir konu. Bu nedenle bir yandan merkez kuvvetleri böyle bir seçime sıcak bakarken bir taraftan da Amerikan Dışişleri Bakanlığı'nın bu konuyu biraz frenlemeye çalıştığı gibi bir izlenim edindim.
ABD Suriye Demokratik Güçlerine destek sağlama, YPG'ye, PYD'ye destek sağlama konusunda süreç içerisinde ön plana çıktı. Fakat ABD'nin argümanı şu, seçimler için uygun bir ortam yok. Serbest, adil, şeffaf ve kapsayıcı bir şekilde yapılması gerekir. O yüzden bölgesel ve uluslararası konjonktürün çok da bu seçimlere yapmaya uygun olduğunu düşünmüyor. ABD'nin tavrı ne olur? Seçimler var, bu çok önemli. ABD'deki başkanlık seçiminden bahsediyorum. Bu etkileyecektir. Fakat ABD'nin genel olarak vermek istediği mesaj şu: biz sonsuza kadar burada kalmayacağız. Bizim gücümüz, yani Suriye'de bulunan gücümüz her şeye yetişmeye yetmiyor. O yüzden bir şekilde çözüm bulun.
Amerika'nın yaklaşımı esasında Kuzey Irak'ta düzenlenen bağımsızlık referandumuna yaklaşımıyla benzer. Orada da hatırlayacak olursanız Barzani ve Irak Kürt Bölgesel Yönetimi'nin bağımsızlık referandumu konusunda zamanlamaya ilişkin kaygılarını dile getirmiş ve karşı çıkmıştı. Ama işin özüne karşı değil Amerika. Ama bunun uygun koşullarının henüz olgunlaşmadığını düşünüyor. Benzer bir şekilde burada da esasında Amerika'nın temel hedefi Suriye'de ne IŞİD ne de artık Esad'ın iktidardan indirilmesi. Bir tek nihai hedefi var. YPG, PYD kontrolündeki bölgelere bir siyasi statü kazandırmak. Bunun için oradaki Amerikan askeri varlığını tutuyor. Bunu bir müzakere aracı olarak kullanıyor. Zaman zaman YPG'nin, PYD'nin Şam'la müzakere etmelerine alan açıyor, onay veriyor. Çünkü biliyor ki ancak ve ancak Şam'la anlaşarak burada bir statü kazanabilir.